Selamlar. Brawl Stars yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Evet, askerden sonra ilk bu şekilde bir videoyla karşınızdayız. Telefondayız ve Brawl Stars'ın partnerlik sistemine başvurdum. 5-6 saat süre içerisinde beni kabul ettiler. İçerideyim ben de artık. Ve bu yolda ilerlemek üzere daha kaliteli içerikler çıkartmayı düşünüyorum. Çok fazla video atmayacağım. Böyle 3-4 günde bir video atacağım. Ve bu videonun konusu da wasabilerle alakalı olacak. 155 taşım var. Bir tane buradan wasabi paketi alacağım. Az önce de oyuna bakım gelmişti. Bakımda da bir tane şey vermişlerdi. Hatta şu stick hesabından göstereyim sizlere. Bir tane ücretsiz wasabi vermişlerdi. Bu hesaptan da onu açalım ve sonrasında ana hesaptan biraz oyuna, şuraya buraya falan bakalım. Aynı ücretsiz burada özel teklif. Tazminat falan diye söylüyorlar. Çünkü oyunda bir tane hata vardı. Mega büfede olan bir hatadan dolayı bir bakım geldi. Ondan sonra da böyle bir tane ücretsiz sushi geldi. Wasabi Gas'ın geldi. Güzel. Ana hesaba Phoenix'in Wasabi'si gelmişti. 10 numaraydı. Hep söylüyorlardı işte bu en güzeli en güzeli diye. Ben de gördüm. Kesinlikle kanaat getirdim. Az önce de oyun oynadık. Yayındaydık. İşte böyle Sam oynadı Shotgun. Ben de Doug oynadım. Doug'ın az önce profil simgesini aldık. O da şurada aynen sosisli. Şimdi dükkana gelelim. Dükkana gelelim. Şu teklifin mantıklı olduğunu söylemişlerdi yayında. Bu muydu? 6 tane alıyorsun 99 taşa. Bu daha mantıklıymış. Bundan alacağım ben de. Onun dışında oyuna çok fazla para yatırıp çok fazla taşı olan insanlar bunların zaten hepsini bir şekilde alırlar. Öte yandan gelen bu hiper şarj tekliflerinden de sizlere Lily'nin hiper şarj teklifini almanızı tavsiye ediyorum. Kenji de olabilir. Kenji'nin de gayet güzel bir kostüm var bu. Neredeydi o? Şu Katana Kralı şurada değil mi? Bakın şu Kenji kostümü inanılmaz. Az önce Jorix'le oynuyorduk. Jorix'te ondan vardı. Profili onu koymuş mu? Yok. Şeyli var. 2018 güzel. Neyse biz şimdi buradan bir tane açalım. Açmadan önce söyleyecek olduğum şey var mı sizlere? Brawl Pass Plus'ı aldım. Buraya kadar tamamladım. Bütün Brawl Pass Plus ödüllerini tek bir videoda alacağım. Eğer denk gelirse ne bu? Pro Pass. Pro Pass'in ödüllerini de komple alacağım. Onun haricinde kreatörlüğe kabul edildiğimiz için bir sürü içeride iksirim birikmiş ve onlarla sizlere ben de şey yapabilirim. Ne söyleyeyim sizlere? Kostüm verebilirim. Kostüm çekilişlerimiz oluyor. Geçen yayında 2-3 tane yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. 16.30 belirlemiştik ama bundan sonra yayınları her gün 18.30'da olacak. O zaman insanlar daha çok müsait oluyor diye söylediler bana. Yayında anket yaptım. 18.30 olarak değiştirdim. Video dediğim gibi her gün değil 3-4 günde bir atmayı düşünüyorum. Yakın zamanda 2-3 tane atacak olduğum video konsept var. Onlar da aklımda şu anda var. Onları da atıp kanala göndereceğiz. Şimdi burada bana çıkan wasabileri görüyoruz. Ve Phoenix'in şeyi de var bende. Bu bayağı güzel oldu. Bunlardan bir tanesi çıkarsa ki Kenji çıkarsa çok memnun olurum. Angelo da bayağı güzel. Bakalım hangisi gelecek veya gelecek mi, öyle bir şey var. Yukarıda da 200 tane sushi olduğunda hiper şarjlı Oni Kenji'yi alabiliyormuşuz. Baksana. Bak bu normal Kenji lanetli. Bir de 200'e ulaşınca 12 Kenji'yi alıyormuşuz. Bakalım almak için elimizden geleni yapacağız. 19 gün var. Ne kadar toplamışım ben? 18 tane. Çok az gerçekten. İnşallah onu alabiliriz. Alamasak sonradan gelir mi acaba? Bilmiyoruz artık, bakacağız. Şimdi tıkladık. 6 tane sushi rulosu alıyoruz. 3, 2, 1. Tıkladık. 99 taşı verdik. 8'e falan bölünüyormuş. Videolarda gördüm. Umarım bana da öyle denk gelir ama. Abi bir tane geldi. Bundan da bir wasabi geliyor bakalım. Ekstra acı. Yok, wasabi son seviyeydi. Bu ekstra acı. Ne geliyor buradan? El Primo geldi. El Primo'nunki de fena değil. Güzel. Bir tane daha açıyoruz. Ulan bundan ikiye bölündü. Güzel. Hadi oğlum bir dörde bölün. Abi ya sanki hiç dörde bölünmeyecek gibi geliyor bana bu videoda. Şu yeni karakter bende yok. Gelse ona ne olacak ki? Bende olmuyor mu karakter o? Brock'a geldi. Güzel. 50 altın. Sondan mı bölünüyor? Bölünmedi ki. 3 tane açtık. Ne bu abi? B plajda. İyi, 29 taşlık kostüm en azından. Fena değil. Yine bölünmedi. Yine şanssızız. Acı geldi. Angelo'ya gelse sevinirim. 3 tane atış yapıyor gördüğüm kadarıyla. Gayet güzel. Tamam. Yine bir tane geldi. Son wasabi mi kaldı? Aha, ekstra acı. Wasabi olunca herhalde efsaneviler atıyor. Nita'ya geldi. 2 tane ayı atıyor. Az önce oyunda görmüştüm ve son. Ben biraz şanssızım herhalde. Bende biraz şanssızlık var. Oyunda da böyle bir animasyon falan hiç görmemişim. Shelly'e geldi. Tamam. Açtık mı hepsini? 6 tane aldık. 56 taşım kalmış. Taş da biraz pahalı. Tamam. Başka yapacak olduğum bir şey var mı? Zannediyorum yok gibi. BG Dalazorro askere gidecek. Son saatleri kaldı artık. Şu anda da oyunda. Gitmeden tagı da yaptı. Ona sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. Hatta şurada bizim kartımız var. Dalazorro kartı. Kendisinin bana hediye ettiği kart. Denk geldikçe de göstereceğim. Tamam, wasabileri açtık. Şimdi oyuna genel bir bakış yapayım. Bu ustalık çılgınlığı geldi. Bu ustalık çılgınlığı vesilesiyle, sebebiyle ben de az önce Doug'ın şeyini bitirdim. Ünvanında ikinci ustalığa ulaştık. Yani ikinci altın kısma ulaştık. Şimdi ustalığa göre sıraladığımda hangi karakteri kasabilirim diye düşündüğümde geçen en yakın olandan devam ediyordum ben genelde. Şunun 18.900 bugün oynasam mesela bunu çok rahat bitiririm tek boynuzlu at. Mesela Charlie var. Charlie'nin durumu ne? 18.601, bu da güzel. Mandy. Ben bunu kasıyordum en son. 17.121. Bunun ünvanının adı neydi? Çetin Ceviz. Güzel. Aa, şu taç olayı da çok güzelmiş. Yeni bir profil yapacağım. Yeni profil yapacağım ama o profil bir tane video konusunda yapacağım. Öyle bir şey var aklımda.
Öyle bir düşüncelerimiz var. Onun dışında klanımız burada. 2.79 bin 79 milyon. 2.79 milyon. Türkiye'de şu an ikinciyiz. Ben de kasmaya başladım. Klanda sonuncuyum. Eksik olan 3 tane karakterim var. Kupası tamamlanmamış. En alttayım. 1300 kupayla. Hatta 1800 kupa bir PYT Baran var benim üstümde. Şimdi karakter olarak en az kupaya sıralayayım. En az kupa nerede? Şurada. Lumi, Phoenix. Bir de şu yeni gelen karakterin adı ne? Ben de şu an olmayan kredilerle onu almak istemiyordum. Belki Star Drop'lardan çıkar. Jaeyang tamam. 3 tane karakterim şu an 3000 kupa oradan bedava diyebiliriz. 3000 kupa diyorum. Hani Phoenix'in 500 kupasını saymıyorum. Çünkü diğer karakterleri de şöyle 1000-1100 falan yaparız. Kupa kutusunda tamamlarım bu sezon. Oynamaya başladım artık. Ama şu ustalık çılgınlığını olabildiğince güzel bir şekilde tamamlasam fena olmaz diye düşünüyorum. Mesela Phoenix'in ünvanı ne? Zaman kaybı. Onu kullanmam. Lumi'nin ünvanı ne? Headbanger. Oğlum İngilizce olan tek ünvan mı? İlginç, garip. Max'in ünvanı neydi? Onu bir almayı düşünüyordum. Max, Lily falan. Mesela Kenji'nin ünvanı ne? İsim olarak ne olabilir? Samurai. Ha, iyi. Aa bak bu şey iyiymiş ha. Profil simgesi iyiymiş ünvan yolundan gelen. Chester ne? Kartçı mı abi? Kesin kartla alakalı. Her işte usta mantıklı. Bir sürü özelliği var. Ben Max'e bakacaktım. Neredesin Max kardeşim? Star mıydı? Hız budur. Star kimindi? İşte onu da siz söyleyin. Kesin Bel'dir ha. Vallahi Bel. Tamam, Max'in ünvanı güzel. Lily'nin ünvanı hala kalleş mi? Kalleş ünvanı ismi biraz garip. Hala kalleş. Garip. Juju'nunki neydi? Lanetli. Peki oyuna yeni gelen şu karakterlerin altın kostümlerini merak ettim. Şu an mesela nasıl onlar? Mesela Lumi'nin altın kostümü gelmiş midir? Hemen. Biraz Penny'ye benziyor ha saçı maçı. Güzel. Phoenix var. Bu da çok güzel. Jaeyang. Bunun henüz gelmemiş. Doğaçlama Jaeyang. Güzel. Aa bir sürü aşağıda tema var. Propes var. Tam bunlar bende var. Bu Astral Colt. Düşünsenize ben Propes'i tamamlamışım. Burada bir sürü. Mesela siz mesela video izliyorsunuz ya. Propes'i aldınız. Alanlarınız vardır. Burada kaç tane var sizde? 12-13 tane mi? Herhalde. Burada oğlum 376 tane pes almışım. 4 tanesi nerede? Ha bu sezon 3 tanesi var. Bir tane eksiğim nerede mesela benim? Tam bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Tamam. Şu an eksiğimi bulmaya çalışıyorum. Bende hepsi olması lazım kanka. Hepsini aldık biz.
Allah Allah. Ha, kostüm olarak var. Emoji olarak mı yok acaba? Ha tamam, emoji olarak yok. Bunu da mı sayıyor? Bu nereden geliyor? Tamam, profil simgesi olarak olsun kanka. Buradan mı geliyor? Almamış mıyız biz onu? Şu mu? Tamam o zaman. Okey. Abi biz hepsini almışız. Bütün PES tamam şükür. Ama güzel ha. PES olarak kategoride varmış burada. Ulan ne ara 10 dakika oldu video. Güzel. Güzel, bak bunu sevdim. Şimdi 18.30'da yayın açacağız bugün. Bütün yayınlar 18.30'da olacak. 16.30 diye ayarlamıştık ama 16.30 biraz erken oluyormuş. Sıkı takipçilerimiz 18.30 dedi. Tamam dedik. Onun dışında her gün 18.30'da yayın yapacağız. Bugün yayında da bizim konsept VS'lerimiz vardı ya. Kostüm VS'lerimiz konsepti. Onu hani en son askerdeyken ben kanala yüklemiştim ya. 2v2. En güzel birbiriyle uyumlu olan kostüm çifti. Onun bugün VS'sini yapacağız. Normalde PES ödüllü VS yapacaktım da onu değiştirdim. Bundan yapmak istedim. Kazanan takım da şey olur. Ne söyleyeyim size? Hatta şöyle iki tane yaparız. Bir tane maç yaparız. Bir tane daha maç yaparız. İki tane kazanan takım en sonunda finalde birbiriyle karşılaşır. O maçın kazanan takımlarının arasında o iki oyuncu var ya. O iki oyuncu da birbiriyle normal kostüm vs yapar. Kazanana Valkyrie Janet, Ateş Böceği Rico ya da Fenrir Buzz 3 tane kostümden birini veririz. Kreatör olduğumuz için bunları da böyle bir nevi çekiliş veya etkinlikte verebiliyoruz artık. Öyle. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kalpler şu an masada değil. Sonraki videoda artık.